Merhaba arkadaşlar, bugün Vestel Lodos H altı bin V HEPA filtreli elektrikli süpürgeyi tanıtacağız. Ürünün görünümü şu şekilde olmaktadır. Ürünün dış görünüşüne bakacak olursak açma kapama düğmesi ve fiş toplama düğmesi bulunmaktadır. Ürünümüzün hazmesi şurada bulunan kilit sistemiyle açılmaktadır. Şöyle biraz sert çekmeniz lazım. Şu şekilde bir adet şurada hava filtresi bulunmakta. Şöyle açılmaktadır. Pisliğinizi bu şekilde boşaltabilirsiniz. Şurada filtre temizliği ile ilgili bilgiler verilmiş. Su ile yıka, önce diyor çıkarın diyor. Su ile yıkadıktan sonra kurutma işleminin ardından takabilirsiniz diye bir bilgilendirme metni mevcut resimli. Normal standart hacimde bir HEPA filtre bulunmaktadır. Ürünün arka kısmına bakacak olursak bir adet hava filtresi bulunmakta arkada. O da şöyle kilitli olarak şu şekilde çıkmaktadır. Şurada bir tane bulunmakta. Burada bir tane bulunmakta. Şöyle. Şu şekilde. Ürünün motor gücü yedi yüz elli volt olarak belirtilmiş. Çekim gücü belirtilmemiş. Sadece motor gücü belirtilmiş. Hazneyi takacağım şöyle. Ürünün ses seviyesi standart ses seviyesindedir. Normal elektrikli süpürge ses seviyesindedir. Yani çok sessiz değildir. Ortalama bir ses seviyesine sahiptir. Ürünün iki farklı rengi bulunmaktadır. Bu mor renk. Bir de bunun kırmızı rengi bulunmaktadır. İki farklı modelde. Ürün Vestel'in iki bin yirmi model Haziran ayında çıkmış yeni bir model olarak karşımıza çıkıyor. Yandan görünümü, üstten görünümü şu şekilde. Fiş uzunluğuna bakacak olursak standart iki metre, iki buçuk metre gibi bir fiş uzunluğu bulunmakta. Evet, şu şekilde. Basarak da kapatabiliyoruz. Bir kere basmanız yetiyor bu arada. Sürekli basmanıza gerek yok. Kilit sistem var büyük ihtimal. Bir kere basınca otomatikman hepsini çekiyor. Sürekli basmanıza gerek yok. Arkadaşlar, ürünle ilgili sorularınızı yorumda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.